Kamuoyuna yansıyan bilgilerden anlıyoruz ki hükümet işçilerin, emekçilerin mevcut kazanılmış kıdem tazminatı hakkını budamak için yeniden harekete geçmiştir. Cumhurbaşkanı kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada tamamlayıcı emeklilik sistemini, TES'i gündeme getirmiştir. Peki nedir bu TES? Ben size kısaca söyleyeyim. Bu düzenleme kıdem tazminatlarının gasp edilmesidir. Kıdem tazminatı hakkımızın yok edilmesidir. Tüm emekçileri güvencesiz ve kuralsız çalıştırmak istiyorlar. Emekçilere kölelik dayatıyorlar. Fona devretme iddiası kıdem tazminatını kaldırarak iş güvencemizi yok edeceğini ilan ediyorlar. Bu iktidar tarafından işçinin her tür kazanılmış hakkı, tazminatı yük olarak görülmektedir. Sermaye lehine işçinin, emekçinin kazanımı, birikimi, hakkı, hukuku ayaklar altına alınmak istenmektedir. Bunlar yeni değil diyebilirsiniz. Ama artık sabrımızın sonuna geldik. Kriz vurmuş, emekçinin, işçinin geleceği kararmıştır. Covid-19 salgınının yaralarını sarmakla uğraşması gerekenler, pandeminin yarattığı kaybı, acıyı hafifletecek adımları atması gerekenler, yemiyor, içmiyor, emekçinin, işçinin her tür kazanımını tartışmaya açmak için çalışıyorlar. İstiyorlar ki hesabını vermedikleri vergilerin başına gelen işçinin, emekçinin alın terinin, hakkının, hukukunun başına gelsin. Kıdem tazminatını fona devredelim ve hakkını, hukukunu ayaklar altına aldıklarımıza hesap vermek zorunda kalmayacağımız bir düzen kuralım. Bir kez daha uyarıyorum. Bu nokta kırmızı çizgimizdir. Deprem paralarına yaptığınız gibi kıdem tazminatlarımızı birikimlerinin siyasetin finansmanında kullandırmamak için demokratik yollarla hakkımızı koruyacağız. İşçi, işçi demek, insan demek, aile demek, bebek demek, çocuk demek, okul harçlığı demek. Hayatlar maliyet değildir. Üretmeye, çalışmaya, değer yaratmaya ve insanca bölüşmeye ihtiyacımız var. Ödenmesi gerekli kıdem tazminatlarının miktarını azaltmak kabul edilemez. Primleri devletin finanse etmesi ya da işsizlik fonundan karşılanması diyerek tekrar emekçinin sırtına yüklenmesi söz konusu edilemez. Emekçinin hakkını ödeyin. Kıdem tazminatının bütünleştirici emeklilik sistemi olarak görüyorum diyen damat beye bir kez daha ve üstüne basarak hatırlatmak isterim ki kıdem tazminatı bizim kırmızı çizgimizdir.
Türkiye'nin işçileri, emekçileri 1936'dan bu yana kıdem tazminatı hakkına sahiptir ve bu hak 83 yıllık temel bir işçi hakkıdır. İşçi sürekli ezilsin, hiç sesi çıkmasın, hiç hakkı hukuku olmasın deniliyor. Bunu kabul etmemiz söz konusu değildir. Geleceğimize, çocuklarımızın geleceğine, ülkemizin geleceğine sahip çıkmak için mücadele etmek ahlaki, sınıfsal ve siyasal bir görevdir. Hepimizin görevidir.